En çok şeye kızardı annem. Neden iş yapmıyorum da kitap okuyorum. Yani annemin bana kızdığı tek şey oydu. Çünkü ben ilkokuldan beri kitap okumayı çok seviyordum. Her fırsatta kitap okuyordum. Ama ailede hani hiç öyle bir şey görülmemiş. Annemin ilkokula bile gitmemiş, okuma yazması yok. Kitap okuyan bir kız çocuğu, çevrelerinde hiç yok zaten. Hani iş yapmak daha önemli. Hele lise çağlarında çeyiz hazırlamak önemli. Herkes çeyiz hazırlıyor. Ben ısrarla kitap okuyorum falan. İlkokuldan beri hep doktor olacağım diyordum. Hiç kale alınmamış belli ki. Liseye geldiğimde dedim ki ben işte üniversiteye hazırlanacağım, kursa gideceğim falan. Herkes şok oldu. Annem babam şok oldu. Olmaz dediler. Kız çocuğu okumaz. Çok şükür ki annem korkularını yönetebilen bir kadın. Yani muhteşem şekilde korkularını yönetebilen bir kadın. Mesela işte köyden kalkmış gelmiş, okuma yazması yok. Bir kere ben babamla ilişkisinde ona bağımlı olduğunu hiç görmedim. Tamamen özgürce davranabilen, babamı yönetebilen, bütün işleri farkında ve yönetebilen bir özgüveni vardı kendisine karşı. O bence bana çok iyi geldi. Belki onu örnek aldım. Dedim ki ne derseniz deyin okuyacağım. Sonra annem işte korkularını halletti. Kendi korkularını babamı ikna etti. Dediğim gibi gene son söz annemden çıktı. Babam ikna etti. Çok şükür ki öyle oldu. Üniversiteye başladım.